Herkese merhabalar. Bu dersimizde sizlere kondansatör nedir? Kondansatör çeşitleri nelerdir? Kondansatörler nerelerde kullanılır? Bunlarla ilgili genel bir bilgi aktaracağım. Hemen hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Kondansatörler, diğer ismiyle kapasitörler, elektrik enerjisini depolayan devre elemanıdır. Temelde iki adet iletken plakanın arasına yalıtkan bir madde koyulması ile elde edilir. Kondansatör C harfiyle gösterilir ve birimi farad'tır. Farad değeri çok büyük bir değer olduğundan kapasite olarak on üzeri eksi altı değeri olan mikrofarad, on üzeri eksi dokuz değeri olan nanofarad ve on üzeri eksi on iki değeri olan pikofarad değerleri kullanılır. Ekranda kondansatörlerin devrede kullanılan simgeleri gösterilmektedir. Kutupsuz kondansatörler, trimmer ayarlı kondansatörler ve kutuplu yani artısı eksisi olan kondansatörlerin sembolleri ekranda görülmektedir. İki temel plaka arasında bulunan yalıtkan kısım boş olabileceği gibi dielektrik özelliğe sahip, yani yalıtkan bir özelliğe sahip bir maddeden de oluşabilir. Örneğin kağıt, cam, plastik, seramik, mika gibi. Kondansatöre gerilim uygulandığında iletken plakalar birbirlerine göre ters ve eşit değere sahip elektrik yüküyle yüklenirler. Bu durum plakalar arasında bir elektrik alanı oluşmasına sebep olur. Bu iki plaka arasında yalıtkan maddeden dolayı herhangi bir yük akışı, yani elektrik akımı olmaz. Yük akışı yalnızca kondansatörün iki ucu aracılığıyla bağlı olduğu devre üzerinden gerçekleşir. Şekildeki devrede de iletken plakalar ve arasındaki dielektrik malzeme diye tabir ettiğimiz yalıtkan malzeme görülmektedir. Sağ taraftaki şekilde ise pozitif yüklü plaka, negatif yüklü plaka ve elektrik alanı gösterilmiştir. Kondansatörler elektrik enerjisi depolamanın yanı sıra güç kaynağı devrelerinde filtrelemede, rezonans devrelerinde istenilen frekansı üretmede ve güç aktarım hatlarında gerilim düzenlenmesi ve güç akışının kontrolünde kullanılırlar. Kondansatör çeşitlerine gelecek olursak, kondansatörler kullanım alanlarına ve yapılarına göre çeşitlere ayrılırlar. Şimdi bu kondansatör çeşitlerini sırayla tanıyalım. Plastik film kondansatör, yalıtkan olarak polikarbonat ve polyester gibi plastik maddeler yaygın olarak kullanıldığı gibi başka plastik maddeler de kullanılmaktadır. Sinyal ve filtreleme devrelerinde genellikle plastik film kondansatörler kullanılmasına rağmen yüksek frekanslı devre uygulamalarında tercih edilmezler. Kutupsuz olarak üretilen kondansatörlerdir. Şekilde plastik kondansatöre bir örnek görülmektedir.
Kağıt kondansatörler yalıtkan madde olarak kağıt kullanılır. Yalıtkanlık kalitesi artırılmak amacıyla parafin maddesi emdirilmiş belirli kalınlıktaki kağıdın yüzlerine alüminyum ya da kalay plakalar yapıştırılarak üretilirler. Kapasite değerleri olarak bir nanofaradla yirmi mikrofarad, çalışma gerilimleri ise yüz ile yedi yüz volt arasındadır diyebiliriz. Yine şekilde kağıt kondansatöre bir örnek gösterilmiştir. Seramik kondansatör yalıtkan maddesi genellikle titanyum ya da baryum olarak imal edilirler. Pikofarad'dan sıfır nokta bir mikrofarad'a kadar kapasitelere sahiptirler. Yine kutupsuz olarak üretilirler. Mercimeğe benzemesinden dolayı da mercimek kondansatörü olarak da bilinirler. Yine şekilde seramik kondansatöre bir örnek gösterilmiştir. Elektrolitik kondansatör alüminyum iki levha arası asit borik eriği ve yalıtkan malzeme kullanılarak yapılan kondansatörlerdir. Bunlar kutuplu kondansatörlerdir. Yani bu kondansatörlerin artı ve eksi uçları mevcuttur. Negatif uç kondansatörün dış yüzeyini meydana getiren alüminyum plakaya bağlıdır. Yüksek kapasite değerlerini sağlayabilirler. Çoğunlukla bir mikrofarad ve üzeri kapasitelerde imal edilmektedir. Silindirik yapıdadırlar. Filtreleme, güç kaynağı, gerilim çoklayıcı, kuplaj, ses devreleri ve zamanlama devrelerinde sıklıkla kullanılırlar. Yine şekilde bir elektrolitik kondansatör görülmektedir. Kondansatörün artı ve eksi bacakları, kondansatör üzerinde de değeri ve kullanıldığı en yüksek voltaj değeri ifade edilmiştir. Tantal kondansatörler de kutuplu yapıdadırlar. Boyutlarına oranla yüksek kapasite değerlerini sunabilirler. Tantal kondansatörlerin ters gerilime toleransları çok düşüktür. Yüksek dalgalanma akımları ve gerilimlerine maruz kaldıklarında veya yüksek stres altında arızalanıp patlayabilirler. Bu kondansatörler de S M D ve standart tipte üretilebilirler. Mika kondansatörler yalıtkan maddesi olarak bir tür demir oksit olan mika kullanılmaktadır. Mika kondansatörler frekans karakteristik değeri yüksek olmasından dolayı rezonans ve yüksek frekanslı devrelerde kullanılmaya uygundur. yüz volt ile iki bin beş yüz volt aralığında yüzde iki yüzde yirmi tolerans aralığında bir pikofarad ile sıfır virgül bir mikrofarad kapasite değerleri arasında çalışabilecek şekilde üretilirler. Mika'nın yalıtkanlık sabiti yüksek olmasından dolayı oluşabilecek kayıp miktarı en az olan kondansatör çeşitlerinden biridir. Kutupsuz olarak üretilirler. Yine ekranda bir mika kondansatöre örnek görülmektedir.
S M D kondansatörler yüzey montajlı kondansatörlerdir. Seramik ve mika kondansatör yapılarında üretilirler. Elektronik devre kartlarına yüzey temaslı olarak monte edilmek için üretilmişlerdir. Cep telefonu, bilgisayar gibi cihazlarda sıklıkla kullanılır. Boyut olarak çok küçüktür. Bu yüzden boyutun önemli olduğu yerlerde bu tarz kondansatörler tercih edilirler. Variable kondansatörler değişken kondansatörlerdir. Kapasite değeri bir mil yardımı ile değiştirilebilen kondansatör çeşitlidir. Bu kondansatörlerin birer plakaları sabittir. Diğer plakaları ise mil yardımı ile döndürülebilmektedir. Mil yardımı ile döndürme sayesinde kondansatörlerin kapasite değerleri ayarlanabilir. Hareketli olan plakalar sabit plakalardan uzaklaştığı takdirde kapasite değeri küçülür. Plakalar alüminyum ya da gümüş kaplı bakırdan yapılırlar. Yalıtkan olarak genellikle hava kullanılır. Radyo alıcı vericileri ve yüksek frekanslarda kullanılan kondansatör çeşididir. Bir diğer ayarlı kondansatörümüz ise trimer kondansatördür. Kapasite değeri bir tornavida aracılığıyla değiştirilebilen tipteki kondansatörlerdir. Yalıtkan maddesi çoğunlukla havadır. Genellikle devrelerde ince ayarlar için kullanılırlar. Hassasiyet ve toleransları oldukça düşüktür. En düşük sıfır beş on pikofarad ve en yüksek bir ila yüz yirmi pikofarad arasında değişebilen kapasiteye sahip tipleri mevcuttur. Trimer kondansatörler telsizler, F M vericiler, telekomünikasyon devrelerinde kapasitif değerlerdeki ince ayarlar için kullanılmaktadır. Ekranda da bir trimer kondansatöre örnek verilmiştir. Süper kondansatörler ultra kapasitör diye anılırlar. on iki kilofarad yani on iki bin farad gibi çok yüksek kapasite değerlerine sahip olan kapasitörlerdir. Tipik bir elektrolitik kondansatörün birim hacimde depoladığı enerjinin yaklaşık on ila yüz katı kadarını depolarlar. Bu yüksek kapasiteyi elde etmek için klasik olarak kullanılan dielektrik malzeme yerine ikili mekanizmaya sahiptirler. Bunlardan birisi elektrostatik, diğeri de elektrokimyasal prensip ile çalışır. Süper kapasitörler şarj edilebilir bataryaların yerini alması için tasarlanmış kondansatör çeşididir. Elektrikli araçlarda rejeneratif frenleme ile üretilen enerjiyi depolamada kullanılır. Bunların dışında yine yüksek gerilimlerde kullanılan kondansatör çeşitleri de piyasalarda mevcuttur. Kondansatörler, kondansatörlerin çeşitleri ve kullanıldıkları yerler hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.